Çıkart. Hı.
Ayşe, çöpstiklerle saç toplamak gerçekten iyi bir fikir. Ama dalgalı oldu saçlarım, bunu düzeltmek lazım.
Açılmadı.
Hello.
He.
Kapat bakalım, kapat kapat kapat. Merhaba hanımlar.
Hoş geldin Kadir.
Bugün harika bir oyunla buraya geldim.
Aa.
Hoppa. Sorry.
O ne elindeki?
<laughs> Pinpon topu aşkım.
Top.
Pinpon topu. Ne yapacağız peki bununla?
Sürpriz. Hemen anlatıyorum.
Anlat bakalım.
Evet, önce pembe fön makinemizi çalıştırıyoruz. Üzerine pinpon topumuzu koyuyoruz. Matrix. <laughs>
Oldu olacak çöpstiklerle de şöyle hop tutalım.
Aa, tuttu.
Nasıl başardın kız?
Tuttu kız.
Yaparım. Çok sushi yiyorum ben. Seviyorum.
O zaman hadi yarışıyoruz.
O zaman en kısa sürede kim bu işi yaparsa o kazanacak bu yarışmayı.
En uzun sürede olsa.
Tamam ben.
<laughs> Sabaha kadar dur öyle bekle.
<laughs>
O zaman ilk kim başlıyor?
Taş kağıt makas yapın, ben tutayım.
Aynen.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ha.
Sen niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Ne bileyim. Hile hile.
Au, au.
Böyle yapılmaz mı?
Ya ben...
Tamam. Ben de kronometreyi açıyorum hemen. En kısa sürede tutan kazanır.
Yarışmanın birincisi belli ama neyse.
Evet.
Evet, sen başlıyorsun o yüzden. Alalım.
Tamamdır.
Ben çalıştırıyorum. Al.
Kız gerçekten chopsticks alabilecek mi? Ben bunu tutmayı bilmiyorum ki. Sushi yemedim ben hiç bununla. Hep çatalla yerim.
üç, iki, bir.
Başlatıyorum.
Başladı süre.
Kız gökyüzüne çıkarma.
Devam devam devam. Gökyüzüne çıkarma dedin diye. Kaç saniye oldu?
yirmi saniye geçiyor.
Tamam, zaten yere düşürdü. Yapamadın. O yüzden Ümit yapsın şimdi ben.
Arkadaşlar ben sushi bile çatalla yiyen birisi olarak tabii ki böyle bir şeyi başaramayacağım belliydi.
Olabilir tabii ki canım. Niye olmasın yani. Bu, bu elinde pinpon topuyla gelen sendin yani.
Ama bunu siz burada akıl ettiniz. Tatlı kadın. Benim aklıma başka bir şey var. Neyse olsun. Her zaman ben kazanmak zorunda değilim.
Tamam, sonraki oyunda onu oynayalım o zaman. İki.
Evet, süreyi başlatıyorum arkadaşlar.
Huhu. Ama sen etki yapıyorsun. Ben sana etki yapmadım.
Tamam, sen, sen sabit dur.
Hayır. Hadi. Hop.
Tutamadı.
Tuttum, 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 tuttum.
Yuvarlandı göğsüne. Tutamadı arkadaşlar. Ama bir şey söyleyeyim. Öyleyse benimkinin de üzerinde gezmişti pinpon topu. Ben de mi tutmuş oluyorum?
Ama böyle bence de bu, tabii sen de tutmayı bilmiyordun ama onun etkisi var.
İyi,
Bu
Ama sonuçta tutan
tamam.
daha şey.
kazanıyor.
Tamam, haksızlık vardı.
Hanımefendi tutamadı ve bize böyle bazen fotoğraflar atar Ümit. Sushi yer bu chopstickslerle ve tecrübeli, ona rağmen tutamadı.
Ha, bol bol yerim. Tabii tabii.
Ben hiç yapmadığım halde gene de böyle yapmıştım.
Tamam, ben yapıyorum.
Hadi bakalım Ayşe, şimdi seni göreceğiz ya. Hadi Ayşe sen yap.
Oh, işte bu.
Aferin kız.
Ummadık taş baş yararmış.
Baş yarar.
İşte beklemediğimiz kişiden beklemediğimiz başarı.
Aferin Ayşe be.
E şimdi sen kendi bildiğin oyunundan bahset.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi bir pinpon topu diyordun. Hadi söyle bakalım ne oyunuydu?
Evet, öncelikle topu değiştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahneye bu geldi.
Gerçek bir.
Bunu böyle bırakıyoruz.
Ha, biz bunu oynamıştık.
Kaç tane sayabilirsin?
Sevcan'la ve Ümit seninle oynamıştık.
Tamam tamam. Evet hatırladım. Hadi bakalım en fazla kim altından geçirebilecek?
Tamam, bir de seninle oynayalım.
Benim ellerim birazcık kibar ya. Hızlı geçer.
Ee, kızlarla oynadığımızda en çok ben ben geçirebilmiştim diye hatırlıyorum. O eski videoyu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Hmm.
E, tamam o zaman. İlk kim?
Tamam, böyle sırayla yapalım. Olur mu? Tamam, bırakıyorum, havadan bırakıyorum.
İyi tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Sen bana bırak.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <laughs> Senin hırsı.
Masayı, masayı da temizlediği için teşekkürler tatlı kadın.
Kadir'inkine
Evet, hadi bakalım.
Ben seninkini bırakıyorum.
Tamam diyorum. Biraz yukarıdan. Ha?
Yo, çok da yukarıdan bırakıyorum.
Tamam. İyi mi?
Bırakıyorum.
Bir geç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Ümit'le siz aynısınız neredeyse. Ben kaybettim.
<laughs> Ama az önce sen kazanmıştın.
Evet.
Ondan say tatlım.
Evet, tamam. Şeyler.
Hayır, çocukluk anım geldi aklıma biliyor musun? Şahane pazarda bu pinpon topuyla neler yapardı.
Hmm, hatta becerememiştim ben onu o videoda da öyle bir şey olmuştu su dolu bardağın içinde. <laughs> Yaptım da gitmedi ya bir türlü.
Sektirmece biz onu da yaptık. Doğru ya.
Ha, onu da yaptık Sevcan'la birlikte.
Maşallah her şeyde yapmışsınız.
Biz her şeyi denemiştik ama bir şey...
Evet, pinpon topuyla bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Yorumlara yeni tavsiyelerinizi bekliyoruz. Belki daha yaratıcı oyunlar bulursunuz.
Yeni tavsiye, yeni tarif diye bekledim.
See you later, öpüyoruz arkadaşlar.
<laughs> Kek tarifi gibi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.